Merhaba, üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya. Bugün konumuz e, anabolizan kullanımı sonrasında spermler ne zaman düzelir? Spermiyogram parametreleri ne zaman düzelir? E, bilindiği üzere dışarıdan testosteron alındığı zaman ya da anabolizan e, maddeler alındığı zaman vücutta F S H, L H dediğimiz gonadotropinler yani seks hormonları düşer. Akabinde tabi testosteron seviyesi de azaldığı için belli bir süre sonra e, sperm kalitesi bozulmaya başlar. Ee, birçok arkadaş şey söylemişti bana, ben kürdeyken de eşimi hamile bıraktım. Tabii ki kürdeyken de eşi hamile kalabilir çünkü e, testis, dışarıdan testosteron alınca bu F S H, L H, sperm e, parametrelerinde bu düzelme birden olmuyor. Çünkü bir sperm üretimi yaklaşık yetmiş beş gün civarında sürüyor. E, yani sizin bozuk spermleriniz ilacı aldıktan yaklaşık iki ay, üç ay sonra e, spermle gözlenmeye başlanır. Yani e, ilk ay sperm tahlili verseniz herhangi bir değişiklik kolay kolay olmaz. E, bu yüzden de zaten sperm mesela yapılan bir çalışmaya bakacak olursak kısaca testosteron enantat kullanmış. on altı, on altı hafta boyunca yaklaşık dört ay boyunca kullanmış. Normal kişilerde dördüncü ayın sonunda yüzde kırkında azospermi dediğimiz durum meydana gelmiş. Azospermi ne? E, dörde hiç sperm olmaması, yani tamamen kısır. Geri kalanlarda da oligosperm dediğimiz sperm parametrelerinde ve konsantrasyonunda bir azalma tespit edilmiş. E, burada e, sıkıntı şu. Şimdi e, testosteron kullanıldığı zaman F S H, L H değerleri e, düşüyor ve akabinde e, bunlar testosteron bıraktıktan ancak üç dört ay sonra ilk seviyesine gelmeye başlıyor eğer kullanıcı P C T falan yapmazsa. E, üç dört ay sonra normal hale geliyor ve o F S H, L H seviyeleri normal hale geldikten sonra da e, bu seviyenin en az bir üç dört ayda korunması lazım ki sperm parametreleri normal hale gelsin. Yaklaşık bu da e, altı sekiz aylık bir periyot yapıyor. Yani anabolizanı bıraktıktan sonra altı sekiz aylık bir periyot sonrasında ancak sperm sayıları normal hale gelebilir. Tabii en çok sorulan sorulardan birisi de anabolizan kullandığımız zaman tamamen kısır kalır mı? Bu çok zor bir şey. E, literatürde var. E, beş sene, on sene anabolizan kullanmış, yüksek dozda kullanmış. Yani bunu ben şuna benzetiyorum. Hasta mesela diyelim ki bir yıl boyunca anabolizan kullandı. Bu bir yıl boyunca e, kolunuzu alçıya almak gibi. Bir yıl boyunca kolunuzu alçıya aldığınız zaman, çıkarttığınız zaman ne olur? E, kol kasları tamamen atrofi olmuş. Eklemler tamamen kireçlenmiş. E, tekrar e, bu kolu harekete geçirmek için fizik tedavi ve rehabilitasyon yapılması gerekiyor. Tekrar çalışması için. Tabii bu eğer alçı süresi ne kadar uzarsa e, tabii kolun fonksiyonlarını geri gönder-, döndürmek de o kadar zor oluyor tabii ister istemez. Bu testisler için de geçerli. E, bir yıl boyunca dışarıdan e, anabolizan alırsan tabii testisler bir yıl boyunca çalışmayacak. E, ve sonuçta onu tekrar aktif hale getirmek, fonksiyon hale getirmek için uğraşmak gerekiyor. Ki bunu yıllarca yapanlar var. beş sene, on sene yıllarca yapanlar var. E tabii bu sırada ne oluyor?
Testisde fibrozis, işte testis dokularında dejenerasyon, birçok sıkıntı olabiliyor. Ama öyle birkaç kür yapmış, birkaç defa kullanmış anabolizanlar tabii kolay kolay etkilenmiyor. Tabii en önemli olaylardan birisi de şu. Ben şimdiye kadar anabolizan kullanımı öncesinde kendine sperm tahlili yapan, sperm sayımı yapan, acaba benim anabolizan kullanımı sonrası spermlerim etkilenir mi diye pek görmedim açıkçası. E, bu hani neden önemli diyecek olursanız belki sizde sperm bozukluğu var. Siz onu anabolizan kullanarak daha da arttıracaksınız. Çünkü e, bir kişinin e, kilosunun, boyunun, kas gücünün, hormon seviyelerinin, seks hormonlarının normal olup olmamasıyla kısırlık aynı şey değil. Yani hasta tamamen her şeyle, kan testleriyle, vücut yapısıyla, her şeyle normal olabilir ama hasta tamamen kısır olabilir. Bunu sperm testi yapmadan bilme şansımız yok. E, literatürdeki vakalar da zaten açık burada. Çünkü mesela anabolizan kullanımı sonrası hasta işte kısır kalını falan deniyor ama hastanın öncesi bilinmiyor zaten. Yani hasta önceden sperm testi yapmamış, bir şey yapmamış. O hastanın öncesinde belki de kısırdı, belki de değildi, onu bilemiyoruz. Genel olarak böyle, bu şekilde dediğim gibi. Yani anabolizan kullanımı sonrasında yaklaşık altı sekiz aylık bir periyotta spermler normal hale gelebilir. Ee, dediğim gibi uzun kullanımlarda, e, yüksek doz kullanımlarda e, gene testis fonksiyonları geri getirmek için daha çok uğraşmak gerekebiliyor. Hatta bazen hani literatürde var, tam kısırlıkta meydana gelebilir. Çünkü hastanın ameliyat ön-, şey, hastanın anabolizan kullanımı öncesi durumunu zaten bilmiyoruz. E, ve e, işin diğer bir kısmı da e, zaten e, küresel olarak son yüz yılda e, erkeklerde testosteron seviyesinde ve e, erkek kısırlığında çok ciddi bir artış var sanayileşme, modern yaşam tarzı nedeniyle. Bunlar da dikkate alındığında anabolizan kullanımı öncesi çok dikkatli olmak gerekiyor. Dinlediğiniz için teşekkürler, saygılarımla.